Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Nesrin dönüşü Fatih'ten koruyabilmek için kızlarıyla birlikte İzmir'e gelse de uzun süre orada kalamayacaklar. Sadık ise Nesrin'den boşanmaya kararlı olsa da bir tarafı da Nesrin'i kaybetmekten korkmakta. Dönüş ve Serdar'ın yüzleşmesi ise ikilinin tekrardan bir araya gelmesine, aralarının düzelmesine ve kaldıkları yerden devam etmelerine neden olacak. Mine ile Somer'in velayet anlaşmasından son anda haberdar olan Türkan ortalığı birbirine katmaya devam edecek. Bu durum Rüçhan ve Türkan'ı karşı karşıya getirecek. Diğer taraftan Rüçhan'ın şüpheleri gitgide artınca Sevilay ve Rüçhan çekişmeleri başlayacak. Özer ve Sevilay için de zor günler başlayacak diyebiliriz. Mustafa ise Derya ile arkadaşlığını ilerletme çabasına girerek Derya'yı etkilemeyi başaracak. Mine'nin oyunu Somer'i hayal kırıklığına uğratacak. Somer Kiraz'ı Mine'ye bırakmamaya kararlıdır. Fakat bu defa şans Mine'den yana olacaktır. Türkan ve Somer arasındaki kriz daha da büyüyecek. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.